Ekranları karşısında bizi izleyen sevgili izleyicilerimiz, turnemize İzmir Menemen'den kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda kadın bir girişimci olarak bu alanda faaliyetlerini sürdüren Gurbet Hanım bulunuyor. Bizler bakalım burada hangi organizasyonlarda yer alıyoruz? Verilen hizmetlerimiz, faaliyetlerimiz neler? Hep birlikte kendisinden dinleyeceğiz ama öncesinde işletme sahibimizi kısaca tanıyalım. Hoş geldiniz programımıza Gurbet Hanım. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Enerjinize çok daha iyi olduk adeta. Ee, çok farklı bir alanda farklı bir faaliyet üretiyoruz. Peki bu faaliyetler neler sorusunun cevabını sizden alacağız ama öncesinde sizi biraz tanıyalım mı?
Adım Gurbet, soyadım Çember, yirmi bir yaşındayım. Yaklaşık dört yıldır medya prodüksiyon işiyle uğraşıyorum. E, resmiyete taşıdık. Ofisimiz olarak Menemen'de faaliyet sürdürüyoruz.
Ee, buradaki ekip arkadaşlarımız olarak sizler aslında birçok noktada faaliyetlerinizi sürdürüyorsunuz. Ee, biz bu faaliyetlerin detaylarını biraz daha merak ediyoruz.
Ee, şöyle faaliyetlerimizin detayları, bir yandan düğün fotoğrafçılığı da yapabiliyoruz. Bir yandan sanatçılarımızın konserlerini de çekebiliyoruz. Hiç olmadık bir anda da bir filmde yönetmen olarak da yer alabiliyoruz. Ee, asıl temamız sanat olduğu için sanata dair kafamızda kurguladığımız alanları görselleştirmek her alanda yer almamızı sağlıyor. Ee, böyle olması durumunda düğün dış çekimi de yapabiliyoruz, sahne de çekebiliyoruz, kısa filmde de yer alabiliyoruz. Hepsi aslında bağlı birbirlerine sektörler.
Aslında işinizi çok severek yapıyorsunuz. Peki en çok hangi tarafta olmayı seviyorsunuz? <laughs>
En çok yönetici tarafta olmayı seviyorum burcum gereği. <laughs> Ee, yönetici olmayı seviyorum. Aslında e, şöyle başka bir yerde çalışmış ve başka bir e, firma adı altında olmuş olsaydım bulunduğum çerçevenin dışına çıkmazdım. Ama şu an kendi firmam ve kendi hayal ettiklerimi gerçekleştiriyorum. Bu yüzden e, benim hayallerim doğrultusunda ekibim de beni kırmadan yönelebiliyor. E, bu açıdan yönetici tarafta olmayı seviyorum. Kamera arkasında, kamera önünde.
Şu an ilk defa kamera önündeyiz.
Ee, bu yüzden de e, seviyorum işimi. İşimi çok seviyorum. Ee, yaklaşık liseden beri grafik tasarım okudum lisede de. Ee, asıl alanım çizim. Ee, çiziyorum. Bu da işimizin aslında bir parçası. Çünkü bir sahne, e, bir film çektiğimiz zaman o filmi önce masa başında kurguluyoruz. Onu çiziyoruz. Nasıl, hangi açıyı alabiliriz, nasıl bir şey yaratabiliriz? Bunu çizdikten sonra kamera karşısında teknik ekiple görselleştiriyoruz. Aslında çizim, e, fotoğraf ve video hepsi birbirine bağlantılı. Bunlar hepsi görsellik üzerine e, türeyen şeyler.
İzmir Menemen'den sizlere seslendik. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.